Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere yine e, yorumlarda bahsettiğiniz, sorduğunuz sorular üzerinden, e, merak ettikleriniz üzerinden bir video hazırlamaya karar verdim. Aslında e, kanalın içinde bundan çok bahsettik. Yani e, bir sürü videomuz var sütyenle alakalı. Sütyenden bahsedeceğim. Sütyenle alakalı bir sürü videomuz var. Ee, ama şöyle bir soru gelmiş. Sütyen takmazsak ne olur? Sütyen takmazsak ne olur? Yani sütyenlerden çok fazla bahsettik. İşte desteklisinden bahsettik. Sateni var dedik. Yeni başlayanlar için alıştırma sütyenleri dedik, bilmem ne falan filan. Peki takmazsak ne olur? Peki sütyen niye var? Değil mi? Hem bu kadar rahatsız e, ve niye var? E, bundan bahsedeceğim. En başından bahsedeceğim. Yani tarihçesinden bahsedeceğim sütyenin. E, pandemi sürecinde e, kadınların yüzde yirmi beşi sütyen takmayı bırakmış. E, biz de pandemi sürecinde kadın popülasyonu yüksek bir ev olarak yüzde yüzümüz sütyen takmayı bıraktı. Yani zaten evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz, giysilerimiz ev kıyafetleri, kimseye hoş görünmek zorunda değiliz vesaire ve rahatlığımıza daha düşkün olduğumuz bir süreç tabii ki. Ve bu yüzde yirmi beşlik dilimin içindeki üç kadından biri sonrasında da sütyen takmayı tamamen bırakmış. Biz de üç kadın yaşıyoruz. Birimiz sütyen takmayı tamamen bıraktı. İstatistik yüzde yüz doğru. Birimiz işte canı isterse takıyor, istemezse takmıyor. Kıyafetlerine göre, gittiği yere göre vesaire değişiyor. Birimiz takmaya devam ediyor. Ee, alışkanlıklar falan. Ee, sütyen niye takıyoruz? Yani öyle alışmışız, öyle takıyoruz. Sonuç itibariyle sarkacak olan göğüs, göğüsler sarkmasın diye, memeler sarkmasın diye, daha doğrusu göğüs değil, memeler sarkmasın diye takıyorsak, sütyen taksak da takmasak da sarkacak olan memeler sarkıyor. Çünkü yer çekimi diye bir şey var. Ee, sarkmayacak olan da sarkmıyor arkadaşlar. Yani o memenin dokusuna, işte sizin cilt yapınıza, derinize bağlı bir şey. Ee, sütyen ilk olarak aslında zırh olarak tasarlanmış. Yani işte muhtemelen kadınlar o dönemde savaşıyorlardı. Savaşa dahillerdi. E, malum meme dokusu oldukça yumuşak bir doku ve hasar görmesi çok kolay zarar görebiliyor. Zaten işte herhangi bir çarpma vesaire durumunda kıyametler. <laughs> Çok fazla canımız yanıyor malum. Ondan korunmak için ben günümüzde de aslında e, Herhangi bir işte çarpma vesaire durumunda sütyenin bir miktar koruduğunu düşünüyorum. Hele destekli bir sütyen takıyorsanız o içi kauçuk gibi <laughs> olanlar var. Onlar e, her türlü kurşun geçirmez gibi geliyor bana. E, bunun haricinde işte dekoltelerimize uygun şekillerde takıyoruz. E, ne bileyim, kıyafetin içinde bazı kıyafetlerin malum bir kapları var, e, bir formları var ve meme, her meme o forma uygun değil ama bir sütyen taktığınızda o forma getirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun için sütyen takıyoruz aslında. Ee, daha estetik olarak daha güzel görünsün diye takıyoruz falan filan. Ee, aslında ilk olarak e, bugünkü modern sütyenin temelleri bin dokuz yüz on dörtte yapılmış. Ee, ama bin dokuz yüz on altıya kadar sanırım, yanlış bilmiyorsam, yanlış hatırlamıyorsam seri üretime geçilmemiş. Ee, sütyen daha çok e, ilk tasarımı yani dış etkenlerden korumak için, sonraki tasarımı da e, kıyafetlerin içinde daha düzgün görünebilmesi için yapılmış. E, anatomik olarak bizi e, etkileyen hiçbir durumu yok. Dediğim gibi sarkacak olan göğüs sarkar, sarkmayacak olan da sarkmıyor. Ee, yani bu zamanla, yer çekimiyle falan alakalı. Sizin dokunuzla, meme dokunuza, her meme dokusu birbirinin aynısı değil. Ee, dolayısıyla işte bazıları sarkabiliyor, bazıları sarkmayabiliyor. Sütyen takmazsak hiçbir şey olmaz. Ee, meme uçlarınız konusunda rahatsızlık çekiyorsanız çekmeyin arkadaşlar. Memeler vardır, meme uçları vardır. Ee, memeler e, nasıl söyleyeyim, cinsel organ değildir. Ne kadında ne de erkekte. Hatta kadında hiç değildir. Ee, kadında daha çok işte bebek emzirmeye yarayan bir organ. Ee, bunu böyle cinsel bir şey organ haline getiren, kafasında cinsel bir organ gibi düşünen, e, e, onlar için ne söylesem bilemiyorum. Yani yanlış bir ifade olur, hoş olmaz, doğru olmaz. O yüzden e, Allah'a havale ediyorum hepsini. Meme cinsel organ değildir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sütyen takmazsanız hiçbir şey olmaz. Değişen hiçbir şey olmaz. Yani aslında bu videoyu çekerken şöyle başlamayı düşünüyordum. Bir on dakika kadar burada oturmayı düşünüyordum. Sonrasında da işte sütyen takmazsak ne olur deyip kapatmayı planlıyordum ama on dakika kadar kimse benim sessizliğimi izlemek istemez diye düşündüm. Ayrıca aralarda da bu bilgileri vermek istedim.
Ee, önümüzdeki hafta umarım tekrar görüşürüz. Üşenmez ve yeni bir video çekersem. Sorularınızı bekliyorum yine. Önümüzdeki hafta yine ilişkiler üzerine konuşabiliriz. Bir hafta böyle genel içerikler, bir hafta ilişkiler yapabiliriz. Keyifli oldu sanki böyle. Ee, dediğim gibi e, aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmadıysanız hemen abone olun. Ee, genel olarak böyle şeylerden bahsediyoruz. Ben konuşuyorum, anlatıyorum. Ee, beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı katiyen unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.